Ben bildiğin depresifim ya. Teoman benim yanımda 23 Nisan çocuğu gibi kalır. Şizofrenim ben ya. Benim ağzım ayrı gözüm ayrı oynar. Hakikaten bak. Öyle değil mi İsmail? Konuşsana oğlum. Alo İsmail. Konuşmuyor bende. Küst ya.
Stupid.
Eşim öldü. Boğuldu. Burada yalnız başına takılmaktayım. Allah işte bir kapıyı kapatıp diğer kapıyı da aralık bırakıyor. Çok affedersiniz. Yüzünüzdeki bu duru ifade beni çok etkiledi. Acaba cennetteki melekler grevde mi? Niye buradasınız? Tamam, ben bir hayvanım ya. Ah! Ya Rabbi! Bir de Lady Diana öldü dediler. Ah şu paparaziler yok mu? Hanımefendi kusura bakmayın, bu saatler benim uyuma saatlerim ama yatamıyorum. Çünkü geceleri uyuyamam ben. 27 senedir gördüğüm en güzel rüya sizsiniz. Bana isminizi bağışlar mısınız Leydim? Faruk. Tabii bu da bir seçim biçimi. İyi günler.